Oğlum böyle şaka mı yapılır ya? He?
Ortak. Şimdi
Şaka mı bu?
herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çok çılgın bir şey yapıyoruz. Daha öncesinde yapmıştık bunu. Şu an kameradaki arkadaşa yapmıştık. Süleyman'a güzel bir kışkırtma yapmıştık. Arkadaşlar şu an Adem'in evine geldik. Adem misafirlikte. Ailesi de şu an yurt dışına çıktı. Evde kimse yok. Komşularına biz bir şekilde haber verdik. Adem'in arkadaşı vasıtasıyla Adem şu an yanında bulunduğu arkadaşının haberi var. Orada biz kamera kaydı alamıyoruz Adem'in arkadaşından. Ortam müsait olmadığı için. Arkadaşlar mükemmel bir şey yapıyoruz. Daha öncesinde zaten biz Instagram hesabımızda paylaşmıştık. Adem'in köpeği çalınmıştı. Lady. Gözünün nuru. İlk göz ağrı. O evladı bugün biz de bir şekilde kaçıracağız. Nasıl kaçıracağız? Normalde tabii ki doğal olarak bekçilik görevini yapar. Havlar eder. Korur. Bizi tanıdığı için bir problem çıkmayacağını düşünüyorum. İnşallah bize saldırmaz, başımıza bir şey gelmez. Evin gizli bir girişi var. Oradan biz gireceğiz. Bir şekilde atlayıp geçmeye çalışacağız. İnşallah tellerden yırtılmayız. Oradan girmeye çalışacağız arkadaşlar. Lady'nin yanına. Lady şu an damdaymış. Lady'nin yanına çıkacağız. Oraya çıktıktan sonra arkadaşlar Lady'yi alacağız ve aşağı ineceğiz. Gizleyeceğiz. Adem'i arayacağız. Adem diyeceğiz, böyle böyle bir ilan geldi diyeceğiz sayfaya. Lady kaybolmuş ve sokakta gözükmüş. Bu şekilde ilan geldi. Bizi videolardan zaten Lady'yi tanıyorlar. Bunu öne sürerek Adem'i arayacağız. Adem'i bir yoklayacağız. Adem de arkadaşından direkt hızlı bir şekilde geleceğini düşünüyoruz. Mükemmel bir kışkırtma olacağını düşünüyorum. İsterseniz fazla uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar şu an girdik. Etraftakileri fazla rahatsız etmemeye çalışıyoruz. Çünkü tam yan komşuları biliyor ve diğerleri bilmiyor. Bir sıkıntı çıkmaması için bayağı sessiz olmamız lazım. Hızlı bir şekilde geçelim istersen. Lady. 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 Oğlum damla demedi mi?
Damla dedi Samet.
Lady. Lady.
Denemekte fayda var. Çıkak mı? Çık bakayım. Çık çık çık.
Oğlum damla değilse boşuna çıkmadı.
Nereden? Ses geliyor ha.
Şeyden, tasmadan. Şunu benim bir şekilde ayarlamam lazım. Lady.
Kapıdan da ses geldi ha. Oğlum yanlışlıkla aileden biri evdeyse var ya. Adımız hırsıza girer.
Yok dedi lan, tok oluruz ha. Lady.
Çık çık.
Lady. Oğlum önce bir kapatak saldırır maldırır mı tanımaz.
Çık. Ben çıkayım mı önce?
Yok yok.
Oğlum bu merdivenden de aşağı, merdivenden aşağı inmiş olmasın damın kapısını açık bırakıyorsa.
Bahçeyi dedi. Oğlum onu söyledi de kapı kapalı diyor, köpek çıkamadı diyor. Lady.
Aha geldi geldi yavru yavru yavru.
Lady nerede? Bu saldırı Ha?
<laughs> Lady nerede? Aha geldi.
Kızım. Lady.
Dikkat et ha. Sonuçta köpek seni kaç aydır tanıyor. Oğlum bu saatte
Lady. Kız. Tamam. İnşallah sıkmamıştır.
<laughs> yaptığımız işe bak, gecenin on ikisi ya. Tamam mı?
Ver.
Kamerayı
Dön oradan. Benim geldiğim yerden gel.
al. Dur bir saniye.
Ver bana kamerayı.
Al ışığı. Ahmet siz kapının önünde bekleyin. Tutma yüzünden. Bu tam kırılmaz değil mi?
Benim çıktığım gibi izledin mi? Direkt öyle atlama.
Atlama.
Çekil gel.
Çekil, çekil, kız mıydı erkek miydi?
Gel.
Ya Rabbi. <laughs> Oğlum bizden hırsız da olmaz lan.
Ah.
Hani neydi? Heh.
Lady.
Neydi? Oğlum köpek çalmak bu kadar basit mi lan?
Bak. Şu an ama çıktık. Zor belada olsa.
Bak ya mahvoldum ya.
Sanırım herhalde <laughs> bokuna mı bastık, ne oldu? Koku çıktı.
Bağla bağla neydi?
Neydi? Adını bir tutmamız lazım bizim ya.
Adem sen bu konuda çok hassassın biliyorum kardeşim. Oğlum kuzene gelirse muhabbet kuşları var ya.
Gel kızım.
Adem şimdiden özür dileriz kardeşim, vereceğin tepkiyi bilmiyorum.
Dur. Dur kızım. Tamam gel.
Bakayım burada zincir var mı?
Işığı tut da görmüyorum bunu.
Zincire bakıyorum. Zincir mincir bir şeyler var mı? Zincir yok.
Dur.
Şşt.
Ufaklık dur. Adı neydi onun ya?
Topraktı galiba.
Ee, Toprak.
Oğlum fena yoruldum.
Toprak. Toprak.
Bak kapıdan sesler geliyor ha.
Haber verip tutmuş ya.
Tamam oradan tut, oradan tut direkt. Aşağıda tutacaksın çünkü.
Yok tamam gene tutacağım buradan.
Şşt.
Lan dur lan. Ömrünüzü tükettiniz.
Yok. Yok, bol oldu ya.
Kapı açık mı? Hı?
Bol oldu. Kafasından çıkar. Şimdi dışarıda kayıp elimizden çıkarsa.
Ortak yükle istersen. Yükle istersen. Dışarı değil, arka bahçede ararız. Şimdi harbiden kaçırmıyor köpeği.
Aynen öyle. Ufaklık tutsun.
Ufaklığı nasıl tutayım? Tuttum. Çık. Kapıyı biraz kapat. Hayır, toprak to toprak mıydı?
He. Ver.
Hop, tamamdır. Oğlum bizden de iyi hırsız olur ha. Yavaş aman. Emanet şimdi var ya, bir zarar gelmesin aman ha.
Göründüğü şeye bak.
Lan evde ışık da yok.
Bu arada arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size, aha yavru derlendi. Oğlum. Gel gel.
Çabuk çabuk arkaya git. Açıklamayı arkada yap. Açıklamayı arkada yap. Yavaş aç. Dur dur dur.
Gel gel kızım. Gel kızım.
Çık çık çık. Bu taraf bu taraf bu taraf.
Çabuk dışarı.
Bahçeye bahçeye.
Oğlum çıkmamız lazım. Bahçede görür bizi.
Girdiğimiz yerden çıkak, oraya göstermeyiz.
Gel. Gel kızım. Gel kızım.
Gel Lady, gel gel gel. Lady de korktu ha iş ciddiye binince.
He.
Kaçırmayacağım mı sen? Hayır hayır kızım, hayır, aman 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 aman.
Emanetim.
Hayır. Ağlama kurban olayım, ağlama.
Şunu düzeltirken açıklamayı yapayım. Biz Adem'den daha öncesinden bilgilerini aldık arkadaşlar. Yani kuşlar e, kuzeni mi geliyordu? Kuzeni geliyor diye kuşlar için.
Ha, ortaklar ya.
Aynen. Ortaklar kuşlarda. O yüzden kapı hep açık. Üst kat damın. Alt katta da arkadaşlar dıştan açılmadığı için ve aynı zamanda kuzene girip çıktığı için kapı açık. Biz bunu bildiğimiz için
Bu arada bir saniye sözünü kesiyorum. Arkadaşlar Samet'le kardeşi yanında. Çünkü hani sonra kurgu murgu demeyin. Onlar mecbur yanımızda olmak zorunda. Allah korusun Lady saldırırsa. E Onur.
yani Adem'den biz bunun bilgilerini aldık. Yoksa kör topal girilmez tabii ki kimsenin evine. Siz gene de yapmayın. Biz kışkırtma amaçlı yapıyoruz.
Biz tanıdığımız köpeklere.
Kendisine beklemiyor. Normalde intikamı Süleyman benden alacaktı. Adem şu an habersiz. Beklemiyordu yani bunu.
Ara Adem'i.
Yani uzun lafın kısası Adem şok olacak. İstersen direkt dışarı çıkalım. Orada arayalım.
Burada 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 ara burada. Ortak dışarı çıkartmayak. Allah korusun başına bir şey.
Ortak rahat konuşamayız. Şu an etrafta insanlar var.
Sessiz konuş. Evdeyim de bana böyle bir mesaj geldi de. Hoparlörü aç da numara gözükmüyorsa. Zaten buraya uzak ya.
Hı.
Alo.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Efendim? Misafirlikteyim, sen ne yapıyorsun?
Eyvallah. Ne yapayım? Sana şey diyecektim ben, ne kadar doğru bilmiyorum. Bir eve gidip baksana ya. İlanda seni, senin köpeği biliyorlar ya videolardan.
Hı?
Bir arkadaş attı bana şeyden, sayfadan. Sana da WhatsApp'tan S S'ini attım zaten. Ee, senin köpeği gör, şeyde görmüşler. Şu Akkapı'nın oraları var ya.
Ee?
Şu çatal tarafının o tarafta bir fotoğraf çekmişler, atmışlar. Konum monum öğrendim. Çocuk görmüş, yolda giderken görmüş. Ee, serbest bir şekilde. Senin de ben arkadaşında olduğunu biliyorum. Yani serbest sokakta gezdirmeyeceğini biliyorum ortak.
Hayır.
Bir bak gel istersen çabuk. Bir haber et.
Kardeş, bir saat önce evdeydim. Dur dur gidip bakayım bir bakayım.
Tamam. Hadi haber ver, bekliyorum ben.
Allah Allah. Evdeydi ya. Dur dur bakayım.
Ortak vallahi bana bu şekilde haber geldi. Ben benzetmişsindir falan filan dedim de. Şu bir fotoğraf biraz bulanık.
Tamam.
Ya ben de benzettim. Bir bak gel istersen. İhtimal vermiyorum çünkü.
Tamam.
Tamam ortak.
Tamam dur bir bakayım hemen, hemen bakayım, ben haber vereyim sana.
Tamam ortak. Hadi görüşürüz.
Tamam. Hadi bay.
Kapattın mı? Çabuk Samet'i sana yolladığı S S at. Şimdi diyecek S S yok, siz yaptınız. Çabuk çabuk çabuk. Samet'in yazdığı mesajı at. Abi çok soğuk.
Tamam tamam tamam. Bir an önce şuradan çıkalım, yoksa burada yakalanacağız. Bir anlam olmayacak. Gidip arka sokakta şu...
Öne çıkamayız. Öne çıkamayız.
Ortak buradan atlarız ya. Atarız bence. Atlarız. Atlarız arkadaşlar. Şurada kamera kapanıyor çünkü çok zor bir yer. Ee, oradan geçtikten sonra tekrar açacağız ve açıklayacağız durumu. Arkadaşlar şu an yan sokaktayız. Şöyle bir dizayn yaptık içeri. Şöyle göster. Netleştir. Dur kızım. Şu an içeri bir telefon bir kamera yerleştirdik. Bu şekilde. Adem'in ne zaman nerede olduğunu göreceğiz bir nevi.
Ara artık, dondum.
Gel bakalım. Çıkmayın sokağa, çıkmayın, çıkmayın. Geç bu tarafa.
Tanımıyor ki Uygar'ı, tanımıyor.
İpten çeksene. Meşgul attı.
Orada, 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 orada.
Geldi mi? Yakınlaştırsana.
Bak
Yakınlaştırsana.
araba geçiyor.
Tam geçsin, sen yine yakınlaştır.
Görünürde yok. Gel gel gel. Gel şu duvarın arkasına gel.
Gitme, ilerleme, ilerleme zor. Aha evde, evde gel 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 gel.
Adem kusura bakma. Dama çıkıyor şu an.
Girek mi artık?
Bekle. Çaldırdım, niye açmadı bu? Şöyle ifşa olmayalım, kameramızı kapatıp izle.
Ekran ışığını biraz kıssan odaklamıyor. Kısabilir misin?
Ah.
Tamam ufaktan gidelim. Ufaktan gidelim bence artık.
Bekle bekle. Bekle. Bir daha arayayım ben bunu. Dur kızım. Dur kızım aman. Lady dur dur.
Neydi?
Ortak ne yaptın? Bakmadın mı? Bir bak sağa sola bak. Arkadaşlarını bir ara, bir ara sor. Kendim alem bir ara sor. Gören duyan olmuştur. Bana çünkü bir takipçi yazdı. Ya sizin oraya yok mu bu çatal? Beni kimse aramadı ya. Bir tane çocuk saçma sapan bir hesap, kullanıcı adı bile enteresan. Ya bir kişi bile değil, belki de bir fake hesaba benziyor. altmış. Aynen. Bir arkadaş değil, takipçi attı. Sayfaya attı. Tamam bir ara sor. Haber ver bana. Geliyor.
Gidişe bak. <laughs> Sanki yedi mahalleye terör estirecek. Oğlum bu telefonun falan düşürmesin ha.
İnşallah. Bak şeyi bozdu ama bulanık oldu.
Ha, geçti ya.
Adamın heybetinden, rüzgarından nasıl ama?
Bence gidelim artık. He? Hazır bahçeye gitmişken direkt kapıda yakalayalım. Yürü yürü yürü. Samet Fener'i şimdi değil içeri girdiğimiz.
Oh, oh, dur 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 dışarı çıkıyor. Gir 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 araya git. Dışarı çıkıyor, girin. Girin. Çek çek çek, duvar dibinden çeksene, Adem'i çek.
Telefonu görmüş olabilir de görmedi de. Bilmiyorum. Emin değilim, karanlık ya. Ara. Bahçeye baksın da o sırada girelim. Bahçe.
Geç bu tarafa geç. Bu tarafa geç.
Dellendi lan. Şöyle bir bekle. Bir çevirsene kamerayı.
Görmüyorum. Dur.
Bana bana.
Ben görmüyorum.
Arkadaşlar zaten aha.
Sesi geliyor.
Arkadaşlar zaten biliyor.
Lady'ye bak, Lady'ye bak. Nasıl odaklandı, duyuyor.
İnşallah avlamaz.
Lady canımsın ama.
Aha, eve girdi bir daha. Çabuk açıklamayı yapayım.
Eve mi giriyor?
Arkadaşlar bu arada zaten Mersin'de daha önce kaçırılmıştı Lady, biliyorsunuz. Ee, ondan dolayı çok hassas bu konuda Adem. Biz de ne yaparız ne ederiz bir şekilde sinirlendiririz dedik. Çünkü Adem çok e, iyi niyetli bir insan ve e, kolay kolay sinirlenmiyor. Ne yaparız ne ederiz nasıl sinirlendiririz dedik. Bu yolu bulduk. Kusura bakmasın, hakkını helal etsin. Şu an Lady hakkında çok hassas, siz de görüyorsunuz zaten ne kadar sinirlendiğini. Ufaktan gidelim, fazla sinirlendirmeyelim isterseniz.
Evde mi daha? Sesleniyor.
Sesi geliyordu. Dama çıktı, dama çıktı. Koş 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 koş.
Arasana.
Açmadı, aradım.
Bence sesleneyim.
Gel bu tarafa geç. Işık bu tarafa geç.
Kapat ışığı, ışığı kapat, ışığı kapat.
Işığı kapat, ışığı kapat.
Işığı kapat. Ver kamerayı ver. Şu odaklasana. Odaklasana.
Ekranı bakın. Alo. Ne yaptın? Alo. Ne yaptın ortak? Oğlum nasıl yok lan?
Lan yok işte aradım bir.
Baktın mı iyice bahçeye mahçeye? Arada bir balkonun altına giriyordu.
Yok. Abi yok, baktım nereye, her yere baktım yani.
Bahçeye gelsin, bahçeye.
Ortak bilmiyorum yani. Sen şey demiştin, senin daha önceki yavrular da oradan kaçmış. Telden çıkmış olmasın yan tarafta.
Yani abi o kadar seslendim çıkar gelirdi ya.
Ya T nerede görülmüş yani? Bir o taraflara bir bak sor.
Allah Allah.
Bir bak istersen ortak bahçeye.
Ben bakacağım abi. Evde miyim şimdi?
Tamam.
Tamam ben seni ararım hadi.
Tamam.
Evet, evet, evet. Geldi, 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 geldi. Kapat ışığı, kapat ışığı, kapat.
Surprise.
Ya oğlum.
Oy. Kardeşim kusura bakma.
Yapacağım şimdi ya.
Senin bu konuda çok hassas.
Abi yok abi.
Gel biraz gel. Gel gel. Senin bu konuda çok hassas olduğunu biliyordum. Başka şekilde seni sinirlendiremeyeceğimizi de biliyordum. Toprak.
Işığın altına geçin ışığın.
Gel.
Adem soğuk su... Neydi düşürüyordun? Soğuk su ister misin?
Oğlum böyle şaka mı yapılır ya?
Gel gel.
He?
Ortak.
Ş- şaka mı bu?
Şimdi
Işığın altında dursun <laughs> hadi.
gel. Şimdi biz Süleyman'a yaptık. İntikam olarak hedefte ben vardım. Bir ters köşe yapalım dedik. Bundan iyi fırsat da bulamazdık. Senin ne kadar hassas olduğunu biliyorum Mersin konusunda. Ortalığı ververeye verdik, hep birlikte aradık.
Oğlum üç hafta, üç hafta bulamadım ha ben bunu.
Biliyorum ortak. Canlı şahidiz biliyorsun.
Sen de hemen var ya, tanıyorsun ya.
Ben de şu kameraya, kamera nerede?
Yalnız canımız.
Ne kamerası lan?
Aldınız mı? <laughs> İzlersin. Açma, açma, bırak izlesin.
Oğlum var ya yapacağın iş yok. Tövbe tövbe ya.
Kardeş beni her ayla sınadın.
Onun intikamı mı bu?
Evet.
Harbi onun intikamı mı?
Evet.
Diğer telefon nerede?
Verdim ben, birine verdim.
İntikamım çok acı olacak.
Görüntülü acıma şey değil mi?
<laughs> Tamam hadi Onur.
İntikam acı olacak ha. Hodri meydan o zaman kardeşim.
Bitirelim o zaman bugün de.
Hakkını helal et. Başka şekilde seni sinirlendiremezdim. Kusura bakma.
Şaka öyle olmaz. Nasıl olur biliyor musun?
Her türlü açığız. Yap daha iyisini görelim.
Bence sıra Onur'da.
<laughs> Çekme onu.
<laughs> Neyse kapat videoyu hadi.
Arkadaşlar ee, biraz acımasız bir kışkırtma oldu bu. Yine de e, sıkıntı yok. Evladımız sağ salim bir şekilde yanımızda. Adem'den tekrar özür diliyorum. Kusura bakma. Ama bundan iyi fırsat bulamazdım.
Oğlum var ya evde de kimse yok.
Mükemmel ve hızlı bir şekilde gelişen bir olay. Ve bu kadar dört dörtlük işleyen bir plan. Ben başka bir şey demiyorum. Aha. Köpek alıştı dışarıya. Bırak gitsin.
He?
Seni sevmiyor. Anla bunu. Arkadaşlar fazla uzatmadan isterseniz videoyu bitirelim. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basmayı ve yorum kısmında kişisel fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İnşallah intikamı güzel olur. Yoksa boşa uğraşmasın. Görüşmek üzere.
Tamam oğlum.